Kerim ya. Birazcık param olsa da bir şeyler yapsam. Bu evde soydum şimdi. O yüzden bana kaldı. Aa, akşam. Kaç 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 kaç, zombiler gelecek. Şimdi ben şimdi çaldığım için şu mağaraya birazdan bakacağım. Uyuyayım bari birazcık. Tamam. Yemek alalım bir tanecik. Oo doğru. Bu adam bırakmıştı buraya, ben o zaman öldürmüştüm. Çünkü arkasını döndüğü için öldürdüm. Alalım bir şey, al bir şey. TNT havaya uçuyorum belki bir yerlere. Çok hastayım ya. Konuşamıyorum, sesim az çıkıyor. Uf. Ah be. Motor sesi geliyor dışarıdan. Bakalım motorcu birisi mi geldi dışarı. Keşke benim de birkaç tane şeyim olsa. <clears throat> Çok şeyim olsa. Hı. Aha. Oha, yukarıdaki ne? O böyle. Çıkalım bakalım. Ha, belki banka sahibidir. Tık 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 tık. Gel. Uf. Oha, dışarıdaki zombiye bak. Oha, burası malikane demek ki. Şuraya baksana. Öldürüyor. Oh. Geliyor buraya doğru. Nasıl bir zombi? Allah Allah. Öl. Tak tak tak, ölmüyor. Silahımı olsa sıkabilsem. Abi hoş geldim ya. Hoş bulduk abi. Abi abi. Abi ne yapıyorsun? Hadi buraya beni. Aa, çıkamıyorum. Ne oluyor? Basıldık.
Artık gittim.
O da kapıyı da örtmüş.
Kapım doldu ya. Kırdılar da akşam mı olmuş? Kaçabilir miyim ki?
Ben çoktan yakacağım da.
Çekin de başka bir yere gideyim de. Aa. Bu da ne? Aa, ben neredeyim? Dur bakayım. Of, sonunda geldim be. Of. Bu ev kimin ya? Bakayım burada ne varmış. Of. Ah, ineyim ben aşağıya. Of, oklar bakalım. Uf, oklara bak. Kılıçlar alınmıyor ya. Ben ne biliyorum. Uf. Bırak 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 bırak, çabuk al çabuk al çabuk al çabuk al çabuk. Yok, anahtarı vardır belki. Yok, kötü. Oku mermiyle var. Çıkalım. Tamam, bu kapıyı güzel yapmışlar böyle ama kırmalıyım. Çünkü anahtar saklamalı. Ben de olacak anahtar evin. Evin anahtarı saklı bir yerde olacak. Gel koysam. Evet. Aa. Oradan alırlar. Ne yapacağım? Nereye saklayayım? Şurası. Burası. Hı. Vallahi nereye saklayacağım ben bunu? Al şöyle koyayım.
Uf, ha, dur yukarı koyayım. Doğru. Şöyle. Evet, çok süper oldu. Bakalım neler var. Uf, iksire bak. Bu iksiri hep içmek istiyordum. Ah, hayır, lanet olsun. Öleceğim. Hayır, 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 hayır. Kaç saniyelik. Of. Çok pis kötü ölüyordum ya. Şurada köy vardı, doğru, az önce gelmiştim. Çok yorulmuştum. Ben oradan geldim ama işte o köye varmak istiyorum.
Hadi anneye götür. Dökme, dökme. Dökme oğlum. Dökme hadi.
Allah Allah, çıkamadım kapıdan.
Anneye götür.
Oh be, sonunda vardım. Bayağı bir uzun yol denilemez. Patlatacağım. Kaçma, patlamaz, çok kötü. Çok pis ama etki veriyor. Bu sefer daha kötü verecek etki. Suya kaçınlar salaklar. Biriler. Aa! Hava uçtu yer. Ah. O zombiyi biliyorum. O zombiyi biliyorum. O zombiyi biliyorum. Aa, kaçın. O zombi nerede? Suda patlatmak daha kötü. Çok süper ses çıkıyor suda. Mesela şunu patlatayım. Kaç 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 kaç. Bakacağım etki. Hiçbir şey olmayacak. Bak köylüler ölecek. Çok güçlü bir etkisi var. Allah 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 Allah. Şurada tren niye patlamıyor dedim. Aa, kaç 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 kaç. Uf. Peki patladım. Torpille kalmam bir tane daha. Bir tane daha torpil. Bu sefer kaç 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 kaç. Torpil attım. Bu torpil daha güzel patlayacak. Allah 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 Allah.
Bırak dedim. Ev yıkalım birazcık. Müteahhit geldi. Müteahhit ev yıkılma anı varmış. Şu ev yıkılacakmış. Bana öldürdüler. Müteahhitim ben. Bana hiç kimse bir şey diyemez. Yıkarım da patlatırım da. Kaç müteahhit. Aa. Bana kimse karışamaz. Torpillerimi de yakacağım, atacağım. Ol. Allah! Saklan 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 saklan. Tamam. Şu madenci evine koydum. Çekil lan. Şu madenci evi benim artık. Yürü gidin. Deli adam. Ben müteahhitim. Ben haksızlık yapanı öldürürüm. Siz galiba müteahhit nedir bir daha bilmiyorsunuz. Çünkü siz ananızın karnından yeni çıktınız. Bir şöyle bir tane crafting table yapalım. Yani çalışma masamı yapayım. Masam. Bu kapıyı kim kapattı ya? Kır. Tamam. Çite bakayım. Boş. Köyler boş bırakayım. Koysanız bir şeyler de. Köyünüze yardım etseniz ne olacak? İşi gücü onların yatıp kalkmak uyumak. İn lan aşağıya. Deli. Azıcık odun kırayım bari ben de. La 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 al. Şu evi bari sömüreyim birazcık. Taşlardan da sömüreyim. Uf çok yoruldum. Birazcık bari dinlensem şöyle kazayım az daha. Of hadi ya çabuk kır. Bu kadar odun bana yeter.
Neredeydi benim evim? Allah Allah Allah. Siz öldünüz, yakacağım. Bakayım kılıcımın gücü nasıl bir şey. Yakıyor mu bir bakayım kılıç. Olmadı. 3 vuruşta alıyorsun. Etkin çok kötü. Evet bak 3 vuruşta. Etkin çok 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 düşük. Crafting table çabuk. Bir kapı ver. Bana yakışmaz o setler. Oh. Yürü git, çıkıp göreceksiniz değil mi? Başarık bana bir kapıyı kilitleyeceğim. Dan. Da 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 dan. Dan. Da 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 da. Defol git pislik. Yahu bismillah. Ola evet ben müteahhit evime şöyle izin almadan giriyorlar. Öldürün o zaman. Suç oluyor. Tamam. Onu öldürme. Bakayım.